Göçmenler, hatta Kanadalılar Kanada'yı terk ediyor. Bu yıl 1 milyon kişinin Kanada'dan göç etmesi bekleniyor. Peki neden? Kanada yıllardır birçok kişinin hayaller ülkesi oldu. Ama son zamanlarda bu hayali yarıda bırakan ve ülkesine dönen birçok insan var. Hatta Kanadalılar bile Kanada'yı terk ediyor. Burada geçinemiyorum, sisteme sıkıştım, nefes alamıyorum, bu ülke vaat ettiği hiçbir şeyi bana vermedi. Bu sözler artık istisna değil. Bunlar istatistiklere dönüşen duygular. Bu videoda Kanada'dan umudu olan, burayı seven, düzeleceğine inanan biri olarak hem gözlemlerimi hem de gidenlerin neden gittiğini rakamlarla, örneklerle ve insanların internette yazdığı yorumlarla anlatmaya çalışacağım. Peki bu noktaya nasıl geldik? Videoya başlamadan önce ufak bir beğeninizi rica ediyorum. Eğer abone olmadan da izliyorsanız da abone olursanız harika olur. Hadi başlıyoruz. Gidenlerin sayısı. 2023'te Kanada'ya 400 bin göçmen geldi. Aynı yılsa 990 bin kişi Kanada'yı terk etti. 2025'te ise bu sayının 1 milyonu aşması bekleniyor. İstatistik Kurumu'na göre göçmenlerin %17'si ilk 20 yıl içinde Kanada'yı terk ediyor. Yeni araştırmalarsa ayrılanların 3'te 1'inin ilk 5 sene içinde gittiğini gösteriyor. Toronto, Montreal ve Vancouver en çok terk edilen şehirler arasında. Buna karşılık Halifax gibi küçük şehirlerde ise kalma oranı daha fazla. Şimdi biraz insanların dönme sebeplerine bakalım. Ekonomik nedenler. En bilindik konu ekonomi. İnsanlar pahalılıktan şikayetçi. Toronto'da, Vancouver'da tek odalı evlerin kirası 2500 doları aşmış durumda. Aylık market masrafı kimi yerde 1000 doları aşıyor. Ortalama bir maaşla ay sonunu getirebilenlerin sayısı da oldukça düşük. Hele yalnızlar için hayat daha da zor. Çiftlerde ise eve iki maaş girmesi çok önemli. Bu dengeyi sağlayamayanlarsa birçok problemle uğraşıyor. Kiram 2000 dolar. Vergilerden sonra elime 3500 dolar para geçiyor. Geriye ne kaldı? Hiçbir şey. Kanada İstatistik Kurumu'nun şöyle bir istatistiği daha var. 2023 yılında ileri düzey becerilere sahip göçmenlerin %30'u Kanada'dan ayrılmayı düşündüğünü söylemiş. Ekonomi bir sebep. Peki ya yalnızlık? Biraz da ona bakalım. Sosyal uyum ve yalnızlık. Göçmen olmak sadece çalışmak değil, aynı zamanda bir yere ait hissetme meselesi. Yeni bir ülkeye gelmek sadece adres değiştirmek değil, kimliği de yeniden kurmak. Ama Kanada'ya gelen birçok kişi bu yeniden kimliği kurma meselesinde yalnız kalabiliyor. Birçok göçmen için Kanada sadece fiziksel olarak yaşanabilen bir ülke. Duygusal olaraksa hep dışarıdan bakılan bir vitrin gibi. İnternete yapılan yorumlar da bunu doğruluyor. Buraya geldiğimden beri dışlandım. Ne iş bulabildim, ne arkadaş.
Sosyal bilimci Zygmunt Bauman'ın dediği gibi modern hayatın en yaygın hastalığı yalnızlıktır. Ve bu yalnızlık göçmenlik deneyimde çoğu zaman görünmeyen ama en derin yarayı açan yerden vuruyor. Aidiyet hissi sadece dil öğrenmek ve iş bulmakla oluşmuyor. Özellikle tek başına gelen, sosyal çevresi olmayan ve ailesinden uzakta yaşayan göçmenler için Kanada hayatı bir dışarıda kalmışlık duygusuna dönüşebiliyor. Dönenlerin ve hali hazırda burada olanların en büyük problemlerinden birine bakalım şimdi. Statü belirsizliği. Kanada'daki birçok göçmen için hayat bir dosya numarasına dönüşmüş durumda. Kalıcı oturum başvurularında bekleme süreleri 12 ila 24 ay arasında değişebiliyor. Çalışma izni olanlarsa ya uzatılmazsa korkusu yaşıyor. Uluslararası öğrencilerse mezun olduklarında ya şimdi ne olacak belirsizliğiyle karşı karşıya kalabiliyor. Yine internetteki yorumlardan biri ise şöyle söylüyor. Bekliyorsun, bekliyorsun, sonra da diyorlar ki kusura bakma, şu an olmaz. Yeni araştırmalara göre statü belirsizliği olan göçmenlerin %40'ı ilk 7 yıl içinde Kanada'yı terk ediyor. Bu insanlar sadece bir ülkeyi değil, kurmayı hayal ettikleri hayatı da geride bırakıyorlar. Statü belirsizliği sadece yasal bir problem değil, aynı zamanda psikolojik bir yük. Felsefeci Kierkegaard'ın dediği gibi belirsizlik insanın varoluşsal kaygısını tetikler. Yani bu insanlar sadece geleceklerini değil, kim olduklarını da sorgulamak zorunda kalıyor. En çok hayal kırıklığı yaşayanlarsa büyük beklentiler içinde gelen kalifiye göçmenler. Neden mi? Beyin göçü. Kanada'ya gelen birçok kişi yüksek eğitimli, deneyimli ve sistemli bireyler. Ama burada bir gerçek var. Quebec'e gelen Frankofon göçmenlerin %35'i ülkeyi terk ediyor. Kalifiye göçmenlerde ülkeyi terk oranı diğer tüm gruplardan yüksek. Ve bu insanlar neden gidiyor? Çünkü diplomaları tanınmıyor. Çünkü deneyimleri sayılmıyor. Çünkü CV'lerinde ne yazarsa yazsın Kanada deneyimleri olmadığı için bir işe yaramıyor. Yine bir internet kullanıcısı yorumda şöyle söylemiş. Bu kadar mühendis, doktor asgari ücretle çalışıyor. Bunun neresi fırsatlar ülkesi? Bir doktoru pizzacıda çalıştırmak sadece o insanı değil, o ülkenin sağlık sistemini de fakirleştirir. Bir mühendisi depo işçisi yapmak sadece onun moralini değil, üretim gücünü de çökertir. Sosyal felsefede şöyle bir söz var. Yetenekli bir insanı harcamak bir ülkenin en büyük israfıdır. Kanada bu insanları seçerek alıyor ama sistemin içinde tutamıyor. Ve sonunda da tam da ihtiyaç duyduğu insanları başka ülkelere kaptırıyor. Özellikle doktorlarını. Peki ya ben burada ne yapıyorum? Ben neden göç etmeyi düşünmüyorum? Ben de hayatımdaki her şeyin güllük gülistanlık olduğunu söylemiyorum. Ama bu ülkede neredeyse 10 yıldır yaşıyorum ve burayı seçtiğimde bir daha dönmeyeceğimi tahmin ediyordum. Evet, Türkiye'de kendi işimi yapmayı, tiyatroya devam etmeyi, radyo programcısı olarak çalışmayı, kariyerime bu şekilde devam etmeyi ben de isterdim. Ama oraya dair umudum maalesef uzun zamandır yok ve bu yıllar içerisinde de gitgide yok oldu.
Bu videoda birçok olumsuzluk var ve göz korkutucu geldiğini biliyorum. Ama tabii ben bunları oturduğum yerden sallamıyorum. Hepsi haberlere, makalelere, istatistiklere ve bazı YouTube videolarına konu olmuş şeyler. Rakamlar devletin rakamları, yorumlarsa göçmenlerin yorumları. Bense kişisel olarak farklı düşünüyorum. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi ben Kanada'nın değişeceğine inanıyorum. Eminim yeniden toparlayabilecek. Buna kendini kandırmak diyenler olabilir, saygı duyarım ama bence değil. Neye dayanarak bunu söylüyorsun derseniz de ben bu ülkenin bir sistemi olduğuna inanıyorum. Bazı çarkların zamanında iyi oturtulduğunu görebiliyorum. Biraz da 6. his olarak da buna inanıyorum diyebilirim. Kanada eski günlerine dönecektir. Hem coğrafi olarak yeri, hem doğal kaynakları ve bununla alakalı birçok şey bana bu güveni veriyor. Ve benim için en önemli şeylerden biri de deprem yaşamış biri olarak burada fay hattının olmaması benim için çok önemli. Diğer geriye kalan her şeyi eminim kendim halledebilirim. Ben kalıyorum çünkü burada bir gelecek de görüyorum. Bir gün hayat elbette beni başka bir yere sürükleyebilir. Ama bunu buradan nefret ettiğim için değil, yol başka yere sürüklediği için yaparım. Kalma sebeplerimin hepsinin kişisel sebepler olduğunu sakın unutmayın. Bir yere göç aşamasında yapılan en büyük yanlışın bir iki insanın söylediğinin tüm ülkenin gerçeği olarak kabul edilmesi. Herkesin deneyimi farklı. Hayalleri, beklentileri, istedikleri farklı. Bana iyi gelen bir şey başkasına gelmiyor. Başkasına kötü gelen bir şeyse bana kötü gelmiyor. Ve tabii gidenlere de sonsuz saygım var. Bu karar kolay bir karar değil. Onları da çok iyi anlayabiliyorum. İnsanlar neden Kanada'yı terk ediyor? Cevapları rakamlarla, yorumlarla, gerçek hikayelerle birlikte konuşmaya çalıştık. Umarım başarılı olabilmişimdir. Ekonomik zorluklar, yalnızlık, statü belirsizliği, toplumsal kopukluk hepsi artık tek tek görünür oldu bu videoyla beraber. Buna inanıyorum. Ama bu hikayenin bir de diğer bir yüzü var. Önümüzdeki videolardan birinde bu konuyu tersten ele almaya çalışacağız. Kanada'ya tutunmanın yolları neler? Aidiyet, topluluk, üretmek, anlam yaratmak. Biraz da bunlara bakalım istiyorum. Peki siz ne diyorsunuz? Özellikle bir sonraki bölüm için burada yaşamaktan mutlu olanlardan yorumlarını bekliyorum. Ve tabii ki göç etmeyi, terk etmeyi düşünenlerden de. Bir dahaki bölümde bu yorumları beraber konuşalım. Eğer beğendiyseniz videoya bir like atmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka bir bölümde görüşmek üzere.